Teşekkür ederim Sayın Başkan. Türk Yıldızları'nın kahraman pilotu, Trabzon'umuzun gururu, Hava Pilot Yüzbaşı Burak Gençcelep kardeşimizin eğitim uçuşu sırasında şehit düşmesi başta memleketimiz Trabzon olmak üzere ülkemizi yasa boğmuştur. Şehidimiz Hava Pilot Yüzbaşı Burak Gençcelep, tüm şehitlerimiz gibi vatanımızın birliği, bütünlüğü ve bağımsızlığı için görev yaptığı sırada kahramanca şehit düşmüş ve adını onurlu milletimizin gönlüne ve şehitler tepesine yazdırmıştır. Şehidimiz Burak Gençcelep'in dost ve arkadaşları olarak, Trabzonlular olarak şehidimizin adının memleketimiz Trabzon'da yaşatılmasını istiyoruz. Bu doğrultuda Trabzon Havalimanı'nda şehidimizin adının yaşatılması için Ulaştırma Bakanlığı'nı ve tüm yetkilileri göreve çağırıyoruz. Buradan milletimizin meclisinden Türk Yıldızları'nın kahraman pilotu Hava Pilot Yüzbaşı Burak Gençcelep kardeşimizi ve tüm kahraman şehitlerimizi saygıyla ve minnetle anıyor. Milletimizin Ramazan ayını tebrik ediyorum.